Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son başımıza <laughs> büyük bir bela açmıştık. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Benim gördüğüm şeyi siz de görüyor musunuz? Sabah oldu. Buraya çok emek verdim Creeper kardeş. Ya kardeş. Hani benim bir yerim çatladı, affedersin de burayı yapana kadar. Geleyim patlatayım. Böyle bir mantık var mı Creeper ya? Kardeş ben senin evinin önüne gelip patlıyor muyum? Hayır ya. Git oradan ya. Bir daha buralarda seni görmek istemiyorum. Şimdi ya böyle bir şey yok ya. Doldur babam, doldur. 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 Niye dolduruyoruz? Aa. Abi <laughs> evimin altından çekilir misin? Abi bak. Ben burada bir şeyle uğraşıyorum. Sen gelmişsin evimin <laughs> altında takılıyorsun yani. Ben senin deveni çalıyor muyum? Öldürürüm seni bak. Ha, hı mı? Oğlum sen bizde makara mı yapıyorsun lan? Sen bizde makara mı yapıyorsun? Oo. Saldırıyor lan. Ana. Aa, lamalar saldırıyor. Cani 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 tükürük adam. Lan baltam kırıldı. Balta hiçbir şeyde düşmedi yani. Deri düştü iki parça. Neyse. Dediğim gibi. Yanlış konuştukları için öldürdüm. Yoksa alıcıya satıcıya falan saygımız sonsuz. Çık aradan ya. <laughs> Evin yarısı boş oldu ama dışarıdaki görüntüye, estetiğe önem veriyoruz. Tamam. Şimdi işte istediğim şey şuydu tam olarak. Şimdi 1, 2, şunu gel. Ver bana. Tamam, şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şimdi burayı tıraşlayacağız. Buradaki taşları da toprağa çevireceğiz. Taş görünmesin istemiyorum. Niyeyse tarla büyümüyor. Yani o biraz canımı sıkıyor. Yani hiç mi büyümez yani tarla?
Abi bu çok... Oo, bu ne lan? Oğlum sen ne korkunç bir yaratıksın lan. Öldüm. Oo. Oo. Bu ne lan? Oh shit. Şimdi ben burayı yine fazla kazıdım. Gördüğünüz üzere. Sırf... Hayır ya. Daha deminki şeylerden değil mi bu? Abi hayır ya. Gördünüz mü bilmiyorum ama saldırıya uğradım yani. Kimsiniz lan siz? Oo. Saldırdılar. Şimdi gidip şuradan malzemelerimi toplayıp savaşmak istiyorum onunla. Kafalık mafalık her bokta gitti ya zaten. Bir deri kafalığımız vardı. Şimdi şuradan öncelikle baltayı bul, baltayı bul, baltayı bul. Baltayı bulursam savaşabilirim. Abi kazma da adam gibi. Oh shit. Nefret ediyorum ya amacı da adam. Bu neydi ya? Ömrümden ömür verdim. Bunlarla uğraşacağım diye şimdi. Abi böyle bir şey yok ya. Korkunç. Korku filmi gibi. Ben kendi halimde oynuyorum. Sizin benimle ne işiniz var ya? Kayış var mesela. Ne alakası yay var. İki yayı birleştirince tam bir yay veriyor musun ya? Ha güzel. Bir şeyler öğrenmişiz kafamıza <laughs> göre. Şunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Bunları depoya bırakacağım ama. Heh. Diğer düzeltmek istediğim şey, şimdi daha demin şöyle kazdık ama şöyle bir sıkıntı var. Burayı burayla aynı seviyeye getirmek için kazmam gerekiyor. Yani. Ya Melih kaz gitsin ya. Çok düşünüyorsun ya. Tıraş oğlum tıraş. Tıraş. Kes. Heh. Bunu da bununla aynı seviyeye getirdim mi?
Yani dağın bu tarafı görünüyor en azından. Bunu yine kazma, kuzma, cart curt işlerine devam ediyor. Böyle bir hırs olabilir bir insanda ya. Şimdi madenin girişini yapacağız. Onu da yapacağız. Hiç korkmayın. Madene bir kapı bile yapacağım ben. Hiç çekinmeyin, hiç çekinmeyin. Şimdi hacı ben burayı sığınak olarak kullansam nasıl olur şöyle? Oho. Çok kötü oldu işte. Şöyle kötü oldu. Buraya kadar şey iyiydi de buradan sonrası toprakla aynı mı yaparım? Aa. Oho. Kaleyi içeriden fethetmek için muazzam bir yer. Şimdi sizin görebilmeniz adına şuraya bir meşale koyuyorum. Bu şimdi benim evin dışına yaptığım merdivenin boşluğu. Niye yapıyorum şu an burayı bilmiyorum ama güzel olacağını düşünüyorum. Buradan gizli bir sığınak gibi sandık odası tarzı bir yere dönüştürebilirim burayı. Onu fark ettim. Girişi de güzel oldu. Onun için devam. Sizin görebilmeniz adına şuraya bir şey daha koydum. Evet. Şimdi evet. Gördüğünüz gibi burada böyle bir gizli bir şey yapmış olduk. Ama şunu yaptık. Sen niye şuraya gittin? Ver. Meşaleyi. Ver meşaleyi. Güzel. Şimdi şuranın hepsini huş ağacına çevireceğim. Abi biz de böyledir. Dekoratif olacağız. Şimdi şurada ne pişirirse kömür var mı biraz? Eldeki kömürün yarısını şöyle kullan. Çubuk var mı? Var. Şöyle yap. Tamam. Şimdi şunu at. Bu dursun, şunu at. Kırık taşa ihtiyacım yok şu an. Deriye yok. Bu dursun. Şu dursun. Toprak var. Topraklar geri gelsin. Buna gerek yok. Buna yok. Sen dur, sen git, sen git. Sen ne olduğunu bile bilmiyorum ama çok canım sıkan o adamlardan geldiğini biliyorum. Şimdi tarlada bir gelişim yok hala. Şimdi üst katı yapmak mı? Burayı verandaya çevirmek mi? Oh, bilmiyorum. Tek bildiğim şey kazmaya başlıyoruz.
Yani çok zor geçeceğini biliyorum. Toprak çok çıkıyor, bol bol toprak. Size daha demin anlattığım şey şuydu. Burası o evi kazdığımız kat ve burayı ben gizli oda gibi kullanacağım. Öyle bir fikir, karar verdim yani şu an. Şimdi şöyle şöyle. Evet. <laughs> Düşündüğüm şey. Düşündüğüm şey olur mu? Evet. Düşündüğüm şeyin olması için çok güzel olmuş. Şimdi burası kapalıyken beni eve almıyor musun? Almıyorsun. O zaman şöyle yaparız. Bir dakika. Hiç sorun değil. Ver bana topraklarımı. Merdivenlerimi. Tamam. Geçebilecek gibi yapmam için ne yapmam lazım? Şöyle değil mi? Şöyle gelsen. Şimdi bizim bol bol ağaca ihtiyacımız var. Her bölüm <laughs> farklı bir şey. <laughs> Her bölümde ev farklı bir yöne gidiyor ama bu sefer <laughs> gerçekten içime sinerek yapıyorum. Şimdi öncelikle şu toprakları kazmaya devam. Çok güzel bir şey çıkartacağım size. Gerçekten hani daha önce pek gördüğünüzü sanmadığım türde bir şey yapacağım. Ya benim de bir fikrim yok aslında. Hani bir şey kazdıkça koydukça aklıma geliyor. O şekilde yapıyorum. Ama emin olun günün sonunda hani beğeneceğinizi düşünüyorum. Çok emek sarf ederek yaptığım bir şey olduğuna emin olabilirsiniz. Tamam. Burası kapı olacak. Şu kapıyı getireceğim, buraya koyacağım. Şurada bir kapım vardı benim. Sağ ol. Kakao çekirdekleri ne yapayım? Şu kapıyı ver bana. Kova da dursun. Yine hava karardı. Abi yine o zımbırtıların sesini duyuyor musunuz ya? Hayır ya. Hayır ya. Bu bölümün de burada sonuna geldik. Görüşmek üzere diğer bölümde.